Evet. Peki e, Türkiye'de bir de e, açık lise gerçeği var.
Böyle devam edelim.
Bu açık lise gerçeğinde de öğrencilere destek oluyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, açık lise.
Burada ne gibi destekler var açık lisede?
Şimdi e, açık lise e, artık e, birkaç senedir çok e,
Tercih mi ediliyor?
tercih ediliyor veya edilmek zorunda kalıyor. Sistem, milli eğitim sistemi e, TEOG'dan sonra otomatikman e, öğrencileri, birçok öğrenci, çok fazla sayıda öğrenciyi açık liseye yönlendiriyor.
Bazı öğrencileri
Yani e, veli bir bakıyor, çocuğunuz açık liseyi kazandınız.
yani
Aa, açık lise ne diyor tabii, okul yok, <laughs> ne olacak benim öğrencim tarzında.
okul yok, nasıl yapacak? Evet.
He, bize gelenler o anlamda e, bir şekliyle işte e, bizi bulanlar, e, biz hem okul anlamında destek oluyoruz. E, yani örgün eğitimini biz de e, devam edebiliyor ki e, ben şunu da belirteyim. E, rakiplerimize e, göre veya işte eğitimci diğer kurumlara göre, arkadaşlarımıza göre diyeyim, e, fiyatlarımıza biz özel okullara e, fiyatlarına göre daha uygun tutuyoruz. Yani e, çok daha uygun fiyatlarda biz de e, okuyabiliyorlar. O üç bin liralık devlet desteğinden bahsetmiştik.
Evet.
Onun süresi geçti. Ona rağmen biz onu e, devlet karşılamış gibi devam ediyoruz.
Uygulamaya devam ediyor.
Yani o rakamı da biz düşüyoruz.
Öyle bir destek sağlıyorsunuz.
Tabii onu da e, karşılıyoruz. E, çünkü bizim ilk yılımız, e, okulumuz olarak M N Ç ismiyle ilk yılımız.
Evet. Okul olarak.
E, dolayısıyla bizi de gelsin tanısın istiyoruz.
Peki bu açık lisede okuyan e, öğrenciler e, normal lise mezuniyetinden bir sene önce mezun olabiliyorlar galiba. Öyle bir şey söylemiştiniz.
Onlar da evet, e, normalde dört yıllık e, lise, açık lisede e, iki iki buçuk senede kredi üzerindendir onun sistemi. Yaklaşık e, beş altı yıldır da açık lise kısmıyla da orada ilgileniyorum. E, e, dershaneciyken de zaten bu anlamda e, destek veriyorduk.
Yani iki buçuk sene önce sınava girebilirler.
Ee, üniversite sınavına girmesi için yeterli krediyi alıp mezun olabiliyorlar açık liseden.
Üniversite sınavına girebilirler.
Çok büyük avantajları var açık lisede.
Siz bu konuda destekler sağlıyorsunuz. Yani öğrenci belirli bir okula gitmese bile sizin kurumunuza gelerek orada e, eğitim hayatını sürdürebilir mi?
Rehberlik anlamında, ders takviyesi anlamında, eksik olduğu kısımlar hakkında bir kere zaten öğrencilerin, açık lisedeki olan öğrencilerin rehberliğini, programını, işte e, e, şifreleriyle sayfalarına bakıyoruz.
Ha, tamam.
E, yol haritalarını, yani ne yapması gerektiği konusundaki hizmetimizi biz ücretsiz veriyoruz.
Çok güzel.
Bu konuda yani açık lisede okuyup e, bu konuda destek almak isteyen herkesi biz kurumumuza bekliyoruz.
Bu bence çok önemli bir,
Bunun için biz ücret talep etmiyoruz.
bu birçok ailenin merak ettiği, kafasının karıştığı bir konu bence.
Evet. Hı hı.
Bu anlamda da siz e, hani Türkiye'deki o kervan yolda dizilir e, şeyinden, mantığından biraz dışarı çıkarak e, aslında destek ol- olunabilecek bir alan bulmuşsunuz ve orada da destek oluyorsunuz öğrencilere ve ailelerine.
Evet. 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 Evet.
Bu kafa karışıklığını temizlemesi açısından da sizin sisteminiz aslında mantıklı bir sistem.
Hı hı.
Sizinle gelip iletişim kurduktan sonra bir e, rehberlik hizmeti alabilirler galiba.
Kesinlikle ücretsiz olarak biz bunu veriyoruz. Bize kayıt olması şart değil. Biz sadece diyoruz ki şu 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 avantajları var. Bu yolu izlemesi lazım.
Hı, güzel.
Yani ee, sayfalarına bakıyoruz, derslerine bakıyoruz. Ders seçimlerini ücretsiz yapıyoruz. E, evet ben destek almak istiyorum diyen veli olursa onlara da ders anlamında takviye sağlıyoruz.
Doğru. Evet.